Arkadaşlar merhabalar. Size bugün Selim Bey'in hikayesini anlatacağım. Selim Bey'in hikayesini bizimle paylaşan kişi de komşusu Ali Bey. Ee, Selim Beyler böyle bir küçük bir Anadolu şehrimizde yaşıyorlar. Ve oranın e, biraz böyle müstakil evlerinin olduğu, hani insanların birbirini tanıdığı küçük bir yerinde yaşıyorlar. Ee, müstakil küçük bir köy evi ve e, biraz bahçesi, işte meyve ağaçlarının olduğu güzel şirin bir yerde yaşıyorlar. Selim Bey yalnız kimseyle iletişim kurmayan, kimseyle konuşmayan, diyaloğa geçmeyen birisi. Herkesten uzak duruyor. Asosyal bir hayat sürüyor. Ee, kimsenin ne düğününe gidiyor, ne cenazesine gidiyor, hiçbir şeylerine katılmıyor. O yüzden insanlar da çok merak ediyor tabii ki Selim Bey'in bu durumunu. Kimdir, nedir, necidir, in midir, peri midir, katil midir, sapık mıdır, kimden kaçtı, nereden geldi buraya? Kimse de çok sorma cesaretini gösteremiyor. Yanında bir tane bir engelli bir kızı var. Kızı da öyle yürüyemiyor. Anlattıkları kadarıyla çok da soramıyorlar tabii. Ee, konuşamayan, yürüyemeyen bir kız çocuğu. Ve e, tabii herkeste bir merak. Sonra Ali Bey bugün hemen onun e, bir şöyle iki yüz metre ilerisindeki komşusu. Oradan geçerken diyor ki, komşum selamun aleyküm. Aleyküm selam. Gel buyur bir kahvemi iç diyor. Selim Bey de kusura bakma diyor, benim evde kızım olduğu için işte böyle engel, onu bırakamıyorum, gelemem. E ben geleyim bir bardak suyunu içeyim komşum. Bunca zamandır komşuyuz diyor. İşte Selim Bey hani çok şey de olmazsa, istekli de olmadan tamam peki diyor. Hani gel. Kapıyı açıyor, bahçe kapısına giriyor. Orada böyle bir hemen evin önünde böyle küçük bir çardak gibi böyle banklar, ahşap oturma yerleri var. Oraya oturuyor. Üzerinde de bir as, üzüm asması. Ee, Selim Bey içeriden bir bardak su, bir de bir sürahiyle beraber geliyor. Ee, buyur komşum diyor. Komşum diyor Ali Bey, bunca yıllık on beş yirmi yıldır buradasın. Ee, hiç seni tanımıyoruz. Sormaya çekiniyoruz. Burada bir sürü hani etrafımızdaki insanlar, ben dahil, hepimiz seni merak ediyoruz. Kimsin, necisin, nerelisin, ee, neden kimsen gelmiyor, niye bir yere gitmiyorsun? Hepimiz merak içindeyiz. Ee, bunun da bir komşuluk hakkı olduğunu düşünüyorum ee, diye söyleyince ee, Selim Bey haklısın komşum diyor. Peki diyor, bunca yıldır kimseyle konuşmamışım.
Ben de sana derdimi anlatayım, sen de beni bilesin o zaman diyor. Selim Bey, Selim diye bahsedelim biz. Genç bir delikanlıyken köyün genç güzel kızlarından birisine vuruluyor. on sekiz yaşlarında o zamanlar. Fatma, Fatma'ya aşık oluyor. Ve Selim'in de askerlik e, yaklaştığı için askerliğe gitmeden Fatma'yı kaçırmamak için e, diyor ki evlenme gitmeden bir yüzük, bir nişan yapalım ki Fatma benim olsun, gözüm arkada kalmasın diye düşünüyor. E, bunu annesine çıtlatıyor. Anne böyle böyle. Annesi oğlum Fatma köyün en güzel kızlarından. Bayağı talibi de var biliyorum. Ne bileyim bizim gibi gariban fakir bir aileye verirler mi onu bilemiyorum. Neyimiz var ki oğlum bizim? Anne öyle söyleme diyor. Ee, sonuçta Fatma da beni seviyor diyor. Öyle deyince annesi, Fatma'nın annesi durumu çıtlatıyor. Benim oğlan senin kıza sevdalanmış. Senin kız da boş değil galiba. Oğlum askere gitmeden bunlara bir yüzük takalım mı diyor. Annesi de, Fatma'nın annesi, hani şey olmasın diye işte ne diyeyim kaçan kovalanan mevzular olmasın diye diyor ki ya hele bir Selim bir askere gitsin gelsin. O zaman düşünelim, Fatma daha küçük. Hani şu anda evlendirmeyi düşünüyorum. Biz küçüktük evlendik de ne yaptık, azıcık büyüsün kızım diyor. Ee, annesi tamam diyor. Selim'in annesi. Selim'e durumu anlatıyor. Oğlum böyle böyle. Hani kadın yok demedi. Ama kızım küçük, şimdi evlenmeyi düşünmüyorum. Sen askere bir git gel. Ee, bu durumdan tabii Selim bir içi umut doluyor. Genç adam. İçi umut doluyor. Ee, Fatma'ya gidiyor. Fatma diyor beni bekle. Annelerimiz konuştu. Bu durum evet e, sanki iyi olacak. Beni asker askerden dönene kadar beni bekle diyor. Ee, Fatma da mutlu. Gençler umut dolu ee, ve e, Selim askeri birliğine teslim oluyor ve askere gidiyor. Askerde tabii o zamanlar telefon yok, işte internet yok, bir şey yok. İletişim kurabilmeleri kolay değil. Ve e, o zamanlar da askerlik birkaç yıl sürüyor. iki yıl gibi bir şey sürüyor. Ve e, o süre zarfında izinde kullanmıyor ki hemen bitsin askerliğim de döneyim diye. O askerdeyken Fatma'nın bir sürü nasibi var tabii ki ve bir tane çok iyi bir nasibi çıkıyor. Köyün böyle varlıklı bir ailesi, toprakları, her şeyleri geniş geniş fazlasıyla var. Fatma'nın anne babası da bu çocuğa veriyor.
İşte Fatma anne hayır ben Selim bekliyorum dese de kızım bizim ona bir söz vermişliğimiz yok. Ne yapacaksın öyle birisiyle evlenip? Para yok, pul yok, bir şey yok. Bak bunlar güçlü aileler, paralı aileler. Olmaz kızım. Geleceğini garantilemem lazım. İyi şekilde yaşamanı istiyorum diyor. Bak sen daha küçüksün, bunlara aklın ermez diyor. Fatma da mecbur kabul ediyor. Ve Fatma evleniyor. Ve aradan zaman geçtikten sonra Fatma hamile kalıyor. Hamileliğinin yedinci, sekizinci aylarında Selim'in askerliği bitiyor ve dönüyor. Selim bir dönüyor ki Fatma evlenmiş. Tabii köye geri gelmez ilk sorduğu anasının elini öptükten sonra Fatma. Fatma evlenmiş. Fatma hamile. Selim çıldırıyor. Aman Allah, ben bu askerlik boyunca bu kadar sabrettiysem, bugün için sabrettim. Nasıl Fatma'yı böyle başkasına verirler? Selim çıldırıyor. Evin yerini öğreniyor. Koşuyor Fatma'nın yanına. Fatma o gün evde tek, hamile olduğu için tarlaya falan kimse götürmemiş onu. Fatma ev boşken Fatma'yı aldığı gibi kaçırıyor. Fatma dur, yapma, etme dediyse de Selim çıldırmış bir vaziyette. Onu kaçırdığı gibi bir köy evine götürüyor. Ya köy evi dediğim bir hani şeylerde olur, bağ bahçelerde küçük kulübe gibi bir yerler, oraya koyuyor. Kapıyı kapatıyor. Diyor ki gideyim evden bir yiyecek bir şeyler, giyecek bir şeyler alayım. Evine doğru gidiyor. O arada da artık akşam olmak üzere. Evinden bir şeyler topluyor. Annesi yok evde. O arada dışarıdan bir ses. Selim, Selim çık dışarı. İşte küfürler, bağırışlar. Dışarı bir çıkıyor. İşte annesi de bahçeden koşarak geliyor. Bir bakıyor konu komşu herkes kapıda. Elinde silahıyla da Fatma'nın kocası. Selim, Fatma nerede? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen kim olduğunu zannediyorsun? Ver karımı çabuk. Selim diyor ki o benim. O benim sevgilimdi. Onu zorla sana verdiler. Artık yar etmem onu sana diyor. Ve başlıyorlar kapışmaya. O ara boğuşurken bir silah sesi. Of. Güçlü bir silah sesi. Ne oldu? Bakıyorlar ki Fatma'nın kocası kalbinden yaralanmış ve yere düşüyor. Oracıkta ölüyor. Hemen o ara jandarmaya haber veriliyor. Feryat feryat figan.
Selim'in annesi bir çare, Fatma'nın annesi öyle, yani e, Selim'in anne babası öyle. Feryat figan. Jandarmalar geliyor, Selim'i alıyor, götürüyorlar. Sorguda Fatma nerede? Fatma'nın olduğu yeri öğreniyorlar. Köylüler hep beraber, Selim'in annesi hep beraber kulübeye doğru gidiyorlar. Bir bakıyor, bir ses, bir bağırma sesi. Kapıyı açıyorlar ki Fatma içeride, doğum başlamış. Zorla hemen bir ambulansla, e tabii e, hemen de ambulans hani gelse bile epey bir zaman geçmiş. Hastaneye Fatma'yı götürüyorlar ama Fatma ölüyor, kurtarılamıyor. Bebek de çok fazla hani oksijensiz kaldığı için engelli bir şekilde doğuyor. Herkes perişan, herkes üzgün. Ne olacak? Bu bebek ne olacak? Ve bu arada abi kötü bir şey daha var. Fatma'nın annesi de bu durumlara, onun da kalbi dayanamıyor ve kalp krizi geçirip ölüyor. Ve e, bebek ne olacak derken Selim'in annesi diyor ki bu bebeğe benim bakmam lazım. E çünkü şeyin annesi de bunu kabul etmiyor. Ee, Fatma'nın eşi de, eşinin anne babası da bunu kabul etmiyor. Biz bizim oğlumuza böyle felaket getirdi bu. Biz bu bebeği kabul etmiyoruz diyorlar. Derken bebek kimde kalıyor? Selim'in annesinde. Zaten Fatma'nın annesi vefat etti. Fatma'nın babası diyor ben bu çocuğu istemem. Fatma da ölmüş. Diyor ki Selim'in annesi bu bebeğe ben bakarım. Yani ve alıyor e, Selim'in annesi bebeğe bakıyor. Ve Selim nerede? Hapiste. Ve e, aradan bir iki yıl geçtikten sonra bir afla, e, çünkü e, Selim'in de hani cezası çok ağır olmuyor. Çünkü e, silah Fatma'nın eşinin ve e, haneye tecavüz var. Derken belli bir ceza alıyor. Sonra aftan faydalanıp iki sene sonra çıkıyor. Köye geliyor. Tabii köyde herkes e, Selim'e karşı cephe almış durumda. Herkes öfkeli. Selim de o zaman diyor ki annesine bir gece vakti. Anne ben, kız bebeğin adı Meryem. Meryem artık benim kızımdır. Fatma'nın bana emanetidir diyor. Meryem'i de alıyor.
Şu anda yaşadığı şehre geliyor. O da öylesine hani oraya bilet buluyor, oraya geliyor. Herhangi bir tanıdığı ettiği kimse yok. Sonra orada bir e, küçük pansiyona yerleşiyor kızıyla beraber. Artık kızım diyor çünkü ona, Meryem'e. E, sonra bir iş araştırıyor orada. Sonra bir öğreniyor ki e, o yakın zamanda da orada bir e, teyze varmış tek evde yaşayan, orada vefat etmiş. Ve o evde yaşayacak, o evde işte hem bahçıvanlık yapacak, yani bahçeye bakacak, meyvelere bakacak, eve sahip çıkacak yatılı birisine ihtiyaç var. Ve Selim de e, hani hem kira vermeyecek hem karınlarını doyuracağı bir yer onlar için güzel oluyor. E, oraya yerleşiyor ve uzunca bir süre orada yaşıyor. Yani e, Selim Bey bunu anlattıktan sonra bayağı bir ağlamış. Ben neler yaptım diye. Tabii gençti, on sekiz, yirmi, yirmi yaşlarında, yirmili yaşlarında bunu yaptığında. Ee, Selim Bey diyor ki eğer ben askerden döndüğümde Fatma'nın durumunu kabullenseydim, yani olan olmuş artık, kadere boyun eğseydim, alıp başımı gideceksem o zaman gitseydim, belki Fatma ölmeyecekti. Meryem böyle engelli doğmayacaktı. Meryem'in e, anneannesi yaşıyor olacaktı. Belki de onun yanına şu anda gezmeye gitmiş olacaktı. Ve Meryem'in babası ölmemiş olacaktı. Bu yaşattığı şeyler için oldukça üzgün. O yüzden diyor kimseyle ne konuşacak, ne bir hasbihal edecek bir halim yok. İsteğim yok. Artık bu dünyadaki tek isteğim Meryem'imi bakabildiğim en güzel şekilde bakayım. Sonra da bu dünyadan geçip gideyim. Velhasıl bazen etrafımızda çok uzak, soğuk görünen insanlar oluyor ama onların hayat hikayelerini bilmeden onlara hiçbir yakıştırma yapmayalım bence. İnsanların hayat hikayelerini bilmeden yorumda bulunmak o kadar zor ki. Çünkü herkes çok farklı farklı hayatlar yaşayabiliyor. Herkesin yürüdüğü yol aynı değil, karşılaştığı insanlar aynı değil. Ve böyle bir gençlik aşkı böyle bir faciaya sebep oluyor. Böyle. Hikayemiz bu kadar. Diğer hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.